Bizim açımızdan bakacak olursak iyi bir sonuç diyebiliriz.
Yeah, I think uh, okay, for us today result we really wanted it.
İlk yarı çok çalıştık ve e, maalesef yine e, geçiş oyundan yediğimiz bir golle geriye düştük.
Um, we, we worked hard for this. Um, the first half played some good football, but concede a goal and then uh, transition moment, you lose the ball
Bunun telafisini de ancak devre sonunda Bünyamin güzel orta ortası ve Hacı'nın güzel kafa golüyle e, eşitliği sağlayabildik. Bu sonuçla e, ilk yarıyı bitirdik.
and you're not sharp and you're one nil behind.
İkinci yarı oyunu kazanabilecek pozisyonlara girdik.
It's not the first time, we also learn from this.
Ancak e, benim eleştirim şu şekilde olacak.
Um, on the road our results are not so good, you know that, and uh, this is something we have to improve.
Maç sonuna doğru özellikle son dakikalarda çok gereksiz e, rakibe fauller, kornerler ve frikikler yarattık. Saçma sapan fauller e, kalemizde tehlike yarattı ve e, yanılmıyorsam son dakikaki son dakikadaki pozisyonla maçı bile kaybedebilirdik.
Okay, we come back in the match with a good goal, good goal Haji Wright. Uh, cross, a great cross from uh, from Benji and a good header.
Buradan da çıkaracağımız ders bu şekilde olması gerekiyor.
And you know this striker is a very good striker and very important player for us.
Ayrıca e, geçiş oyununda yakaladığımız geçiş hücumlarındaki son paslar ve vuruşlar daha temiz, daha net, daha iyi olsa belki çok daha farklı bir şekilde bu maçtan galip de ayrılabilirdik.
Um, the second half, it was more a battle. Um, of course, it could have gone the other way. Uh, we could have won it, but also Konya could have won the game. Um, I think in the end of the match we use our head.
Dediğim gibi bu ortada giden maçları e, tabii ki bir puan e, sevindirici, puana ihtiyacımız olan bir dönemde bununla yetinmek durumunda kalıyoruz.
We wanted this result so bad that we make some stupid fouls, we get some cards, uh, we get some free kicks or late corner.
Ancak bu ortadaki maçları kazanmayı da bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor.
Um, if that goes in, we lose the match in minute ninety-nine.
E, bitirmek için önümüzdeki Cuma günü Alanyaspor derbi maçımız var evimizde.
Uh, that would have been a disaster.
Tüm taraftarlarımızı stada davet ediyoruz.
Now we have a point that we must also learn to win these matches, because it's possible to win if the last choice is better, the last
Bu e, maçta kendilerine gereğinden daha fazla ihtiyacımız olacak. Biz de onlara galibiyet hediye etmek için daha sıkı çalışacağız.
Good evening. Um, first of all, of course, we are not satisfied with draw at home.
İyi akşamlar dilemek istiyorum öncelikle. Tabii ki evimizdeki beraberlikten memnun değiliz.
We scored a goal, but we conceded in the last minutes of the first half.
Kaleyle buluşabildik fakat ilk yarının son dakikalarında maalesef ki gol yedik.
Antalya controlled the ball position first half more than us.
İlk yarıda Antalya'nın top kontrolü bize kıyasla daha iyiydi.
We are not enough aggressive, especially after when we scored the goal.
Özellikle golle buluştuktan sonra yeterince agresif değildik.
Second half we start better with more aggressivity. We try with changes to have control of the ball and control of the game.
İkinci yarıda değişikliklerle top kontrolünü ve oyun kontrolünü elimizde tutmaya çalıştık.
We had some amazing chances with Çekici and with in the last minute with Emreli, but okay, in the end, draw is real result.
Emre Çekici ve Emreli ile inanılmaz şanslar yakaladık. Fakat en nihayetinde sonucumuz beraberlik.
Okay, we will see in the future, but okay, now uh, I will explain. Uh, first idea with four four two is to be more directly, and we scored the goal with after shoot of Diouf, uh, Demir scored the goal.
Tabii ki dört dört iki ile e, amacımız Diouf gol attı ve Demir bir gol attı. Tabii ki daha direkt oynamaya çalıştık biz aslında bu taktikle.
But, but we didn't control the game with ball position.
And this is reason why I change. I put Pozuelo to play and refresh the team with Emreli. This is reason second half, uh, because we try to, to put the opponents more, more near uh, in, uh, in last third.
Fakat top